Bugün Diyarbakır'daki vatandaşlara son günlerde gündeme gelen sahte diplomalar hakkında neler düşünüyorsunuz diye sorduk.
Abi burası Türkiye'de normaldir. Her şey olabilir. Burası Türkiye'de değil abi. Zaten Türkiye'nin her şeysi sıktadır. E bu da sahteyse normaldir yani. Hor görmeyelim yani. Bence.
Öğrencilerin de güveni azaldı artık.
Abi şimdi bir ülkedeki adalet sistemi çıkmışsa o artık daha neyi bekleyeceksin? Her şey adalet değil abi benim. Şimdi temelin başı adalettir. Adalet kaybolduğu zaman artık hiçbir şey bekleyemezsin. Yani. Yazık olur bizim gençlerimize. Hepsi yurt dışına.
Bu ülkede ne olursa normal görüyorum artık. <laughs> Gerçekten hani Allah yardımcımız olsun. Garip gelmiyor artık. Her şey olabiliyor bu ülkede. Güven yok. Yetişkin insanların da güveni yok. Hiçbir şeyin güveni yok.
Yanlış bir şeydir bence. Yapılmaması gereken şey yapmışlar. En azından bir güvence orada kayboluyor.
Evet, ben bunlara inanıyorum. Böyle şeyler var çünkü günümüzde devletimizin yönetim şekli tamamıyla rüşvet, ondan sonra adamcılık, particilik derken bütün herkes konum fark etmez. Kimin adamı nerede varsa o insan sahte diplomayla istediği yere gelinebiliyor.